Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili seyircilerimiz, sevgili kardeşlerim, Ramazan Kur'an ayıdır. Yaratıcımızın sözü olan Kur'an-ı Kerim'i okumak ve incelemek bu ay çok arzu edilen ve kutsal bir ibadettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarının yaptıkları şey budur. Yüce Allah Kur'an'da daha önce yaşamış insanlarla ilgili pek çok öğretici hikayeler, müminler ve salihler için bir ibret olma amacında olan hikayeler vermektedir. Cenab-ı Allah buyuruyor:
لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ.
Andolsun onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Bugün atamız Adem aleyhisselamın iki oğlunu anlatan Kur'an hikayesi hakkında bir sohbete başlayacağız. Cenab-ı Hak başlarına gelenleri Kur'an-ı Kerim'in 5. suresinde haber verir. Yaradanımızın şu sözlerine kulak verelim.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçeğe uygun olarak anlat. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlar. Birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen diğerine, andolsun seni öldüreceğim dedi. O da dedi ki, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder. Andolsun ki sen öldürmek için bana el uzatsan bile, ben öldürmek için sana elimi kaldıracak değilim. Zira ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben diliyorum ki sen hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenesin. Cehennemliklerden olasın. Zalimlerin cezası işte budur. Sonunda içindeki duygular onu kardeşini öldürmeye itti. Onu öldürdü ve böylece hüsrana uğrayanlardan oldu. Ardından Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim dedi, ettiğine de pişman oldu. İşte bundan dolayı İsrail oğullarına şöyle yazmıştık. Bir cana kıymaya veya yeryüzünde fesat çıkarmaya karşılık olması dışında kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Şüphesiz peygamberlerimiz onlara apaçık deliller getirdiler ama bundan sonra da onların çoğu yeryüzünde taşkınlık göstermektedirler. Adem aleyhisselam ilk insan, insanlığın atası ve peygamberlerin ilkidir. O, Yüce Allah'tan vahiy alan ve Yaradan'ın emirlerini insanlığa ileten, saf ve salih insanlardan oluşan peygamberler zinciri başlatandır. Peygamberlerin sonuncusu, tüm peygamberlerin mührü, Yüce Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'dir. Allah'ın selamı ve bereketi onun üzerine olsun. Adem'in çocukları arasında Kur'an'da anlatılan iki oğlu vardır. İsimleri neydi?
Yüce Allah bunu bildirmiyor. Daha önceki programlardan birinde Kur'an'da insanlara sadece kendileri için faydalı olan bilgilerin verildiğini, onlar için bir terbiye olabileceğini ve onlar da iman ve Allah korkusunu geliştirebileceğini konuşmuştuk. Kur'an'da gereksiz hiçbir şey yoktur. Bu oğulların isimlerinin Kabil ve Habil olduğu söylenir. Hikayenin başında Yüce Allah şöyle der. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçeğe uygun olarak anlat. Yani ey Muhammed, zalimlere ve kıskananlara Adem'in iki oğlunun hikayesini, doğru ve açık bir hikayeyi, her yalandan uzak, hiçbir şeyin eklenmediği ve hiçbir şeyin çıkarılmadığı hikayeyi oku. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlar. Bildirildiğine göre iki kardeş Kabil ve Habil bir zamanlar Yüce Allah'a kurban getirmeye karar verdiler. O zamanların inancına göre Yüce Allah bir kurbandan hoşnut olduğunda o kurbanı yiyen bir ateş, bir alev göndermiş. Eğer Yüce Allah bu kurbandan hoşnut olmasa alevler sönermiş. İşte kardeşlerden her biri kurbanlarını sunmuştu. Onlardan biri çoban, diğeri de çiftçiydi. Yaradan'ın rızasını isteyen Habil çoban olan en güzel ve şişman koyunu feda etmiş. İkinci kardeş olan Kabil, ekinlerinden en kötüsünü seçerek bir demet başaktan başka bir şey kurban etmemiş. Ve Allah buyuruyor, birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Alevler indi, koyunları yuttu. Ancak başaklara dokunmadı. Yani Yüce Allah Habil'in kurbanını kabul etti ancak Kabil'in kurbanını reddetti. Ve sonra Kabil kara kıskançlığa kapıldı. Kardeşine şöyle dedi. Nasıl yani? İnsanlar arasında yürüyeceksin ve onlar kurban getirdiğimizi ve senin kurbanın kabul edildiğini, benim kurbanımın ise reddedildiğini mi anlayacaklar? Hayır, insanların sana ve bana bakıp seni en iyimiz olarak görmelerine izin vermeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği gibi kardeşine şöyle dedi. Andolsun seni öldüreceğim. Öz kardeşini kesin olarak öldürme niyetini dile getirdi. Bakın bu ciddi kalp hastalığı olan kıskançlık insana neler yaptırıyor. Bu ne tür bir rahatsızlıktır? Kıskançlık bir kişinin bazı insanların iyi bir şeye sahip olmasını, birine bir lütuf ve bir tür iyilikle donatılmış olmasını sevmediği içsel bir durumdur.
Birisinin paraya, mallara, bilgiye, dindarlığa, başkaları tarafından saygıya, sağlığa, güzelliğe, toplumda, takımda otoriteye, birisinin mutlu bir aileye, iyi çocuklara, başarıya ve benzeri sahip olmasından dolayı işkence duyar. Kıskanç insan çoğu zaman Allah'ın kendisine verdiği nimetlerden haset ettiği kişinin mahrum kalmasını ister ya da bu nimet ve faydaların kendisine veya bir başkasına geçmesini ister. Buna kıskançlık denir. Allah'ın bir kuluna ilim, mal, insan sevgisi, güzel ahlak vesaire gibi şeyler bahşetmiş olmasından nefsinizde hoşnutsuzluk duyuyorsanız, o zaman haset duyuyorsunuz demektir ve ondan kurtulmak için acele etmelisiniz. Bu korkunç duyguya bir örnek, bugün tartıştığımız hikayedir. Gibi korkunç bir suça karar verdi. İşte kıskançlığın insanların zihnine yaptığı şey bu. Allah'ın kitabında, Kur'an'da kıskançlığın başka örnekleri de anlatılmaktadır. Böylece Cenab-ı Hak atamız Adem aleyhisselamı kendi elleriyle yarattığında, meleklere ona secde etmelerini emrettiğinde, ona her şeyin isimlerini öğrettiğinde, şeytanın, iblisin ona karşı şiddetli bir hasetle tutuştuğu bildirilmektedir. Ve bu haset onu günaha ve gaddarlığa itti. İblis bir melek değildi. O ateşten yapılmış bir cindi. Fakat melekler arasında bulunmaktan ve onlarla birlikte Yüce Allah'a ibadet etmekten şeref duyuyordu. Kibir ve haset onu bu şereften mahrum etti. Adem aleyhisselama boyun eğmeyi reddetti. Ayrıca onun haseti Adem aleyhisselamın cennetten kovulmasına neden oldu. Ayrıca Hazreti Adem'i ve zürriyetini doğru yoldan saptırmak ve onları cehenneme götürmek için her türlü çabayı göstereceğine yemin etmiştir. O, insan ırkına açıkça savaş ilan etti ve onu kıyamet gününe kadar sürdüreceğine söz verdi. Kur'an, İblisin Yüce Allah'a hitaben şöyle dediğini bildirdi.
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Yemin ederim ki eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan, az bir kısmı dışında onun neslini peşime takacağım.
Kur'an'da anlatılan bir başka haset örneği de Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin yaptıklarıdır. Yusuf'u babalarının onu kendilerinden daha çok sevdiğine inanarak kıskandılar ve ondan cinayetle bile olsa kurtulmaya karar verdiler. Ancak daha sonra geçen kervanlardan birinin onu alıp götürmesini umarak onu kuyuya atmaya karar verdiler. Kıskançlık insanı böyle şeylere iter. Onu kötü düşünceler, asılsız şüpheler, insanları gözetleme, gıybet, dedikodu, kin, kavgalar, ilişkileri bozma, suç, yasa dışı saldırı ve cinayet düşünmeye sevk eder. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bütün toplumların hastalığı benim ümmetime de isabet edecektir dedi. İnsanlar sordular, ey Allah'ın Resulü, bütün toplumların bu hastalığı nedir? Peygamber, Allah'ın barış ve nimetleri onun üzerine olsun, şöyle cevap verdi. Kibir, kendini beğenmişlik, dünya malını arttırmaya çalışmak ve birbirine fiyatları şişirmek, karşılıklı kin ve haset ve hatta insanların birbirine tecavüzüne kadar varır. Ayrıca şunları söyledi. Sizden önce yaşayan halkların hastalığı size doğru gelmekte. Nefret ve kıskançlık. Nefret tıraş eder ama tüyleri değil, inancı tıraş eder. Ve buyurdu.
La yectemi'u fi cevfi abdin el-iman vel-hased.
Mümin kulun içinde iman ve haset bir araya gelmez. Ve yine buyurdu.
La yezalu nasu bi hayr ma lem yetehasedu.
İnsanlar birbirlerine haset etmeye başlayıncaya kadar iyilik içindedirler. Kıskançlık çok sinsi ve tehlikeli bir hastalıktır. Hem kıskananın kendisine hem de kıskandığına zarar verir. Kıskanç kişiye gelince kendi hasedinden muzdariptir. Çünkü haset kalbine hüzün, üzüntü ve kaygı verir. Bir talihsizliği olduğu için değil, sağlık ve mal sorunları nedeniyle değil, biri öldüğü ve hastalandığı için değil. Hayır, Allah'ın bir başkasına nimet vermesi onu üzer. Bu hüzün paha biçilemez. İnsanı yiyip bitirir ve haset ettiği, sahip olduğu malları kaybetmedikçe geçmez. Ama her zaman sende olmayana sahip olan insanlar olacaktır.
Ve şimdi yeni bir kıskançlık ruhu yakalar ve onunla birlikte yeni bir üzüntü ve böylece sonsuz bir şekilde devam eder. Ayrıca haset insanı günahkar davranışlara, Allah'ın iradesine aykırı davranışlara iter. Bir düşünün. Kıskançlık cennette işlenen ilk günah ve yeryüzünde işlenen ilk günahtır. Onu Allah'ın emrinden ve Adem'e selam vermekten vazgeçirmeye zorladı. Yeryüzünde bu, kardeşi Habil'i Allah'ın kurbanını kabul ettiği için kıskanan Kabil'in günahıdır. Kaldı ki başkalarını kıskanan kimse isteyerek veya istemeyerek Allah'a, onun hükmüne ve hikmetine, takdirine karşı çıkar. Sanki Allah'ım niçin bu insana bu rahmeti, bu nimetleri ve hediyeleri verdin? Bunu yapmamalıydın. Bu tür düşüncelerin ne kadar canavarca olduğunu bir düşünün. Bir insanı inancını kaybetmeye ve İslam'ı terk etmeye sevk edebilir. Ayrıca haset insanın kalbini ve düşüncelerini alır. Onu faydalı işler yapmaktan, manevi yükselmekten, Allah'ı zikretmekten ve ona ibadet etmekten, faydalı ilimler edinmekten alıkoyar. Kıskanç kişi her zaman kıskandığı nesne hakkındaki düşüncelere dalmıştır. Kalbi siyah ve karanlıktır. Gerçekten bu büyük bir kayıp. Bu kıskançlığın bir kişiye verdiği çok büyük bir zarardır. Onun ne gereği var ki oysa? Neden onun zulmünden bir an önce kurtulup kalbini ondan temizlemezsin? Ancak kıskançlık yalnızca kıskanç kişinin kendisine değil, aynı zamanda kıskandığı kişilere de zarar verir. Çünkü genellikle onlara karşı vahşet yapılır. Bakın, Habil kardeşinin kalbini dolduran kıskançlıktan zarar gördü. Bu yüzden Cenab-ı Hak hasetçilerin şerrinden ondan korunmamızı istememizi emretmiş ve şöyle buyurmuştur.
Kul a'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin iza hasad.
De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklerden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. Allah'ın ismiyle seni rahatsız eden her şeyden sana okurum. Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana okurum.
Gelin bir dahaki görüşmemizde Adem aleyhisselamın iki oğluyla ilgili sohbetimize devam edelim. Allah sizlerden razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.